Ha, hadi.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah. Bak geliyor bak. Bak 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 bak.
En küçükleri, en küçükleri. Selami en küçükleri, önce en küçükleri.
Abi sırayla alıyoruz. Bekle. Dur abi dur, çantayı çıkartalım dur. Bekle bekle.
Ne çantası ya?
Sapasağlam şire meydanı, şire meydanı.
Bekle dur. Dur bekle dur. Bir.
Şire meydanı.
Hadi yavaş çakalım.
Sakin, sakin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş kaydırmadan.
Şimdi diğeri gelsin.
Gel abicim. Gel. Küçük çocuk önde. Küçük çocuk önde.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ey maşallah.
Abla dur.
Dur. Kafanı çıkar önce.
Kafanı kaldır.
Kafanı kaldır.
Kolunu çıkart.
Sakin.
Ablacığım montunu çıkarır mısın?
Sakin.
Montunu çıkart. Montunu çıkart, alacağız senden.
Montunu çıkar abla. Burada sığmasın yoksa.
Yan gelsin. Selami. Yan dönsün yan. Biraz yan dönsün.
Montunu çıkarsın da abi.
Göndereceğiz abi, mont var.
Yukarıda giyersin abla.
Bak geliyor bak.
Bekle.
Hadi böyle dön.
Yavaş.
Tamam.
Bekle. Yavaş bir seni kaldıracağız. Sen hiç.
Yavaş. Ha.
Aferin. Al montunu.
Al montunu giy, montunu giy, montunu giy.
Montunu al, montunu al, montunu al giy.
Al çantanı.
Ayakkabın diğeri yok mu?
Al diğer çantanı.
Ayakkabın yok mu ayakkabın?
He?
Bir dakika.
Sıkışmış mı o?
Zaten 3 tanesini alttan çıkardık.
Ablanın alanı geniş.
Alan gençte en küçükleri mi?
Şimdi bunlar 5 kişiler ha.
En iyisi.
Gel gel ya.
Çıkmaz.
Yok mu?
Şu demir olmasa sındırırız.
Tamam annem beni kaldı.
Abi.